Biz nereye gideriz diye konuşuyoruz. Paris falan mı diyorum? Ya Dubai'ye gidebiliriz, Maldivlere gidebiliriz. Nereye istersen.
Oo, büyükten açıyor eli.
E, bu kadar paraya küçük düşünemezsin.
O zaman dünyaya açılmakta kararlısın yani.
E, hep söylerim asıl para internasyonalde. <laughs>
Enternasyonel mi? Ha, öyle mi?
Yani.
Öyle mi? Sen benle mı geçiyorsun? Ne bunlar ya? Ne? Sen bunlarla bırak enternasyoneli, buradan tarla başına bile gidemezsin.
Aysel ben bunları kendi ellerimle...
Artık kim kazıkladıysa öyle çok da güzel dalgasını geçmiş seninle.
<laughs> Ay kral ama bir şey diyeceğim, çok yakışmışsın ya. <laughs> Bakar mısın? Bildiğin çat diye oturmuş vesikalık. <laughs>